Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Arena elli birde hayatta kaldığı bir oyun var. Arkadaşlar bu oyunun hatta Türkçe... Ay, ben nereden atladım ya? Neyse. Bu oyun diyordum ki bu oyun Türkçedir. Herkes oynayabilir. Bu arada şu komik sesi bundan sonra yapmayacağım. Hep böyle normal sesimle oynayacağım. Tamam mı? İsteyen komik sesle yapsın, isteyen... Yani ben biraz saçma oldu ya. <clears throat> Arkadaşlar şimdi bir asansörde indik. Burada bir güzel bir şey var. Burada bir tane pompalı bulabiliyoruz. Amacımız buradaki katilleri hem temizlemek hem de şu gizli şu Arena elli birde bize verilen görevleri tamamlamaktır. Bu arada bir tane kilitli, belki bunu oynayan vardır. Bir tane kilitli yer var. Oraya gitmek için de teleport aleti var. Bunu kim, yani birisi size yardım etmiyorsa ilk önce şu yeşil alana tıklayın, şu açılıyor. Sonra bir dakika, ne oldu? Sonra ne oluyor biliyor musunuz? Ondan sonra açtıktan sonra teleport diye tıklayın ortaya. Ondan sonra kapanmadan hızlıca koşun, içine girin. Bir tane odaya spamlıyor. Spamladıktan sonra oradaki anahtarı alın. Bir tane kilitli oda var. Ona ben de sonra anlatacağım. Arkadaşlar şaka maka bir yana da bu kapı şimdi niye açılmıyor? Yardım edin. Oğlum ya niye kapı açılmıyor? Burada seyircilerin vakit gidiyor. Açın şu kapıyı. Şaka yapmıyorum. Video çekiyoruz. Bana bak zibidi. Oyun mu oynuyoruz burada? Film mi çekiyoruz? Pa pa pa. Puh lan, ben bitirmeseydik. O zaman bir dakika bekleyin. Evet arkadaşlar, sonunda kapıyı açabildim. Yine S C P yetmiş dokuz engellemiş. Yani doğru sesli S okuyor da ben öyle S C P diyorum ya. Aa, burada ölmüş birisi yine. Of. Affedersiniz de. Ya burada şimdi ne alaka, kapıyı kim aç-, böyle kapatmış? Kapatın ağzını tüküreyim ben. Şimdi burada ne yapacağız? Yeşiller kapıyı açamıyor. O zaman bekleyecek. Evet arkadaşlar, bekledim ve en son Desert Eagle aldım. Desert Eagle. <laughs> Neyse boş verin siz. Şimdi şimdi şöyle gidiyoruz. Bunun ikinci bölümü gelmesi için en az üç like. Yani lan tövbe tövbe. Arkadaşlar burayı siz saymayın. O hayalet erkekti, kadın değil. Tamam mı? İlk tam olmayı kızdı. Yanlış kızdı. Neyse ay çekil çekil çakarım. Çakar şakar dururum. Severim ben lokum. Ulan geldi benim tuvaletim. <laughs> Bir şey var değil, neyse. Kapı açılmasına daha on iki saat var. Ne? Kapının on iki saat sonra açılması ne alaka ya? Hangisi Affedersin. Oğlum bu asit zombisi değil mi? Asit. Yardım edin. Yok etmeyin. Bu senin kafana. Şimdi arkadaşlar burada bir tane daha silah odası var. Oraya gideceğiz. Eee, biu, headshot. Adam beyni yok lan. Şimdi bey, beyin demişim. Şimdi buradan görevler var. Onu yapacağız da hiç yapamam. Çok yorgunum. Şimdi silahımızı aldık. Arkadaşlar şuradaki bir sarı nokta var. Peki kapıyı açıyor ve buradan size A N doksan dört alıyor. Anne. Boş verin siz. <clears throat> Birazcık da hastayım. Böyle fazla gürültü yaptığım için üzgünüm. Şimdi kapıyı açacağız. Oğlum niye açmıyor kapıyı? Please open the door. Evet sonunda ya. Ve şimdi ey Granny Bow. Headshot. Aa! Kapan ne? Bıktım şu kapanlardan ya. Bakın buradaki fan sistemi durdurulmuş. Bunlar durmazsa sizi kesiyorlar şöyle. Bu arada birazcık şöyle ses çıkarıyorum. Şaka yaptım onu ben. Heee. Anne dört tane. Ra ra double kill. Arkadaşlar birazcık da annemle babam gibi sesi geliyor çünkü misafiri var, o yüzden kapıyı örtsem annem gibi bana kızıyor. <clears throat> Şey diyemem. Growth face. Boş verin. Şimdi şimdi bu kapıyı açıp Allah, aa bu Sonic X'e. Bunlar hızlı hızlı yapmaları. Burada kimse yok. Şimdi gidiyoruz. Kapıyı açıyoruz. Yardım eden yok mu? Ha? Sonunda Allah'ın kulu ya. Bana yardım eden. Aa! Pardon, birazcık sonra da anladım. Ee, şimdi buraya gidelim. Aa! M on dört buldu. Helikopter poç. G. Helikopter kafası. Aa, Sonic X'e. Piu. Aa, gel gelmedi, kaç. Sonic gelme. Bak işlerimiz çok pis bozulacak. Geliyor. Yardım edin. Piu. Sonunda adam dört mermiden anca geberiyor. Tövbe tövbe, affedersiniz. Adam değil de Sonic alsa beş mermide hep şey oluyor. Neyse şimdi geberdi sözcüğünü yanlış anlamayın da. Şimdi şuraya gidiyoruz. Size şu söylediğim şeyi söyleyeyim. Oradaki anahtar
You know the rules, and so do I. Say goodbye.